Sevgili futbol severler, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Yeni Malatya Stadında Öznur Kablo Yeni Malatya Spor Beşiktaş mücadelesinin canlı yayınında sizlerle birlikteyiz. Zemin futbol oynamaya elverişli. İki takım oyuncuları son hazırlıklarını gerçekleştirdiler ve dakikalar sonra mücadele başlayacak Malatya'da. Öznur Kablo Yeni Malatya Spor 5-4-1 oyun anlayışıyla sahada olacak. 4-1-4-1 oyun anlayışıyla siyah beyazlılar sahada olacak. İlk düdük, mücadele başlıyor. İyi seyirler diliyorum karşılaşmaya. Ev sahibi Malatya Spor başladı. Kontrol etti Rıdvan. Çizgiye doğru gönderilen top ceza sahasına. Kenan hareketlendi. Sadık müdahalede bulundu. Rıdvan'da kaldı top. Rıdvan'ın pası içeriye. Josef de Souza karşı karşıya. Ertaç. Beşiktaş kullanacak köşe vuruşunu mücadelede 5. dakika, orta geldi. Kale sahasına doğru. İçeride gol pozisyonu. Kenan'dan kaleci Ertaç. İstediği gibi dokunamadı. Siyah beyazlarda Kenan Karaman. Ryan Abit Diko top istedi. Şimdi topla buluştu. Çaprazda Rozier karşısında Diko vuruyor. Ersin. Batshuayi içeriye baktı. Kenan içeride. Rachid Ghezzal top istedi. Batshuayi çalımı attı. Çaprazdan savunmanın müdahalesi. 6. dakikada tribünler Ahmet Çalık tezahüratı yapıp alkışlarla anıyor. Rıdvan ceza sahasında. Rıdvan pasını çıkardı. Kenan arkasına gitti. Alex Teixeira. Kaleci kurtardı Ertaç. Alex Teixeira'nın vuruşu Ertaç. 11. dakika. Şu ana kadarki en önemli gol pozisyonu Beşiktaş yakalıyor Alex Teixeira'yla. Hareket eden Ryan Abit ceza sahasına girme hazırlığında. Ryan Abit dışarıya attı. Ryan Abit. Valentin Rozier topu aldı. Rozier içeriye. Joseph Batshuayi yandan dışarıya. 19. dakika. Batshuayi izliyoruz. Ghezzal yanında. Pjanic kaleye baktı. Pjanic kaleye doğru gönderdi dışarıya. Beklenmedik bir anda bir şut. Pjanic'ten. Şimdi sağ kanat. Çaprazdan bir vuruş direkten döndü. Mükemmel bir şut. 25. dakika Mustafa'nın vuruşu direkten dönüyor. Bu kez de Malatya Spor gole yaklaştı. Sol kanatta Diko. Diko hareketlendi. Çaprazda Diko. Kaleyi düşündü. Ghezzal hareketlendi. Şimdi topla buluştu. Ghezzal ceza sahasında. Kurtardı Ghezzal. Ayak içi dışarıya. Ghezzal içeriye baktı. Ghezzal yaptı ortasını kale sahasına doğru Sadık müdahalede bulunuyor. Ryan Abit pres yaptı. Pjanic iki oyuncunun arasından kurtardı. Pjanic içeriye baktı. Şimdi pasını verdi. Son anda bir müdahale. Sadık çok kritik bir dokunuş yaptı Sadık. Sağlık ekibi oyun alanına davet ediliyor. Rachid Ghezzal top aldı. Ghezzal pasını verdi. Kenan top aldı, göğsüyle kontrol etti. Kenan, Sadık. Serbest vuruş.
Zorbay Küçük ilk 45 dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler. Ve ikinci 45 dakika başlıyor. Beşiktaş yine tüm hatlarıyla rakip yarı alanda, savunmanın arkasına gönderilen top Rıdvan çaprazda. Rıdvan karşı karşıya, Rıdvan dışarıya attı. Rıdvan çaprazda topla buluştu. Kale sahasına girdi, dışarıya attı. Beşiktaş gole yaklaşıyor. 49. dakika. Malatyaspor futbolcular kapattılar. Şimdi Valentin Rozier kale sahasına doğru ayak koydu Abuku. Rozier topu aldı. Beşiktaş'ın baskısı devam ediyor. Valentin Rozier. Pjanic mükemmel döndü. Pjanic kale sahasına, bu kez Semih. Kaleye baktı Alex Teixeira. Gezal yanında. Alex şimdi içeriye. Sadık kafayla müdahalede bulundu. Atiba topu aldı şimdi. Pası Batshuayi döndü, Batshuayi dışarıya attı. 59. dakika. Batshuayi Mustafa ile geliyor Malatyaspor. Mustafa kaleye baktı. Mustafa! Savunmaya çarpan top dışarıda. Çizgide pres yaptı, kazandırdı topu takımına. Taç atışı kullanıldı. Batshuayi topu aldı. Batshuayi ceza sahasına girdi. Batshuayi kale sahasına. Gol! Top ağlarda. 61. dakika. Alex Teixeira ama golde Batshuayi'nin payı çok büyük. Pres yaptı, taç kazandırdı. Gezal taç atışını kullandı. Batshuayi topu aldı. Kale sahasına doğru gönderdi. Alex Teixeira. Malatya'da Alex Teixeira Beşiktaş'ı deplasmanda öne geçiriyor. Güven gösterdi kendisini. Gezal kurtardı. Şimdi Güven çaprazda karşı karşıya. Sadık. Güven tek top oynadı. Sağ kanada Batshuayi çaprazda pasını çıkardı. Bir dokunuş direkten döndü genç oyuncusu. Emirhan'ın vuruşu direkten dönüyor. Beşiktaş'ın parlayan yıldızı Emirhan. Zorbay Küçük kırmızı kartıyla geliyor. Kenarda bir kırmızı kart çıktı kenara. Karim Hafez ceza sahasında. Karim Hafez pasını verdi. Benjamin Tete döndü. Valentin Rozier. Benjamin Tete penaltı bekliyor. İtirazlar var. Yakın mesafede Zorbay Küçük. Karim Hafez itiraz edince bir sarı kart ona çıktı. Ve beyaz noktayı gösterdi, penaltı kararı. Ersin ve Adem karşı karşıyalar. Adem geliyor. Adem vuruyor. Top ağlarda gol. Adem Büyük. 84. dakika. Malatyaspor beraberlik golünü yakalıyor. 67. dakikada oyuna girmişti.
84. dakikada penaltıdan skoru 1-1'e getiriyor Adem Büyük. İşaret geldi. Gezal yapıyor ortayı. Ceza sahasına. Vida direkten döndü. Bir vuruş daha, bir direk daha. %99'luk gol şansı. Önce Vida, sonra Batshuayi. Arka arkaya iki top direkten dönüyor. Sağ kanada doğru gönderdi. Tempo üst düzeye çıktı. Son bölümde şimdi pas. Benjamin Tete vuramadı. Zorbay Küçük son düdüğünü çalıyor. Malatya'da maç bitti.